Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün okulumuzun bahçesinde düzenlenen Geleceğe Çevir Projesi kapsamındaki bisiklet şenliğindeyiz. Yanımızda bu projenin hayata geçmesini ve emekleriyle projenin devamlılığını sağlayan Ahmet öğretmenimiz ve Kamil öğretmenimiz bulunmaktadır. Hoş geldiniz öğretmenim. Dilerseniz ilk soruyla başlayalım. Bu proje ilk defa nasıl ortaya çıktı? Görüşlerinizi alabilir miyiz?
Pandemiyle beraber okuldan ve sosyal hayattan biraz uzaklaşınca Fen Bilimleri öğretmenimiz Emre Baş'la beraber bisiklet turlarına katılmaya başladık. Kendimiz bisiklet turuna çıkıyorduk. Sakarya Bisiklet ve Doğa Sporları Derneği'nin düzenlediği turlara katılıyorduk. Kendi aramızda konuşurken bunu okula uyarlayabilir miyiz? Öğrencilerimizle böyle bir proje yapabilir miyiz diye düşündük. Okul müdürümüz Ufuk Kara'ya fikrimizi açtığımızda Ufuk Bey de böyle bir projeye çevirmemizde ön ayak oldu. Bu şekilde projemiz hayata geçmiş oldu.
Bu projenin öğrenciler açısından faydası sizce nelerdir?
Öğrenciler açısından ilk etapta okulu biraz daha sevmelerini sağladı diyebiliriz. İkinci etapta da öğrencilerin kalıcı beceriler, doğa sevgisi ve spor alışkanlığı edinmesini sağladı.
Bu sene yapılacak etkinlikte bizleri neler bekliyor?
Bu sene önce okul bahçemizde öğrenciler bisikletini getirerek slalom turları yapacak. Sonra denge yarışları yapacağız. Daha sonra Sakarya Bisiklet ve Doğa Sporları Derneği'nin katılımıyla köyümüzden Horozlar Köyü'ne kadar bisiklet turu düzenleyeceğiz öğrencilerimizle birlikte.
Geçen sene bu etkinliği yaptık, bu sene de devam ettik. Gelecek sene tekrar Geleceğe Çevir projesi devam edecek mi? Edecekse bizleri nasıl bir etkinlik bekliyor?
İnşallah gelecek sene de devam ettireceğiz. Sonuçta 2 yıldır devam ettiriyoruz. Öğrencilerimize bisiklet sevgisi, doğa sevgisi ve spor alışkanlığı kazandırma adına tabii ki gelecek yılda devam etmesi gerekiyor bu projenin. O yüzden inşallah herhangi bir aksilik olmazsa gelecek sene de projemiz devam edecek.
Sorularımıza verdiğiniz yanıtlardan dolayı teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyiciler, dilerseniz etkinlik alanını biraz gezelim.
Merhaba, isminiz nedir acaba?
Alican.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz?
6. sınıfa gidiyorum, A şubesindeyim.
Geleceğe Çevir projesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bence güzel bir proje. Çocuklar için hem eğlenceli hem de rekabeti geliştiriyor. Bence her sene yapılması lazım.
Seneye tekrar bu etkinliğin olmasını ister miydiniz?
İsterdim. Daha da geliştirilerek de yapılabilir bence.
Peki seneye eğer bu etkinlik tekrar olursa farklı bir beklentiniz var mı?
Bence daha da zorlaştırabilirler parkurları büyüklere göre. Ben öyle bekliyorum.
Teşekkür ederiz. İyi günler. Merhaba, isminiz nedir acaba?
Adım Mustafa Eren.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz?
7. sınıf B şubesi.
Geleceğe Çevir projesi hakkında, yani bu proje hakkında ne düşünüyorsunuz?
Belki de Sakarya ili çerçevesindeki en iyi projelerden biri.
Seneye tekrar bu etkinliğin olmasını ister miydiniz?
Seneye bu etkinliğin olmasını tabii ki de isterim. Çünkü herkes eğleniyor. Herkes bu etkinliği çok seviyor.
Seneye olursa eğer bu seneden farklı bir beklentiniz var mı?
Her sene daha iyi oluyor. Geçen seneden bu sene daha iyi ve seneye de daha iyi olur.
Teşekkür ederiz. İyi günler.
Sevgili izleyiciler, yanımızda Sakarya Bisiklet ve Doğa Sporları Derneği Başkanı Şefik Akar var. Öncelikle hoş geldiniz. İsterseniz sorularımıza geçelim. Bisiklet kullanma hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Bisiklet bir özgürlüktür. Doğayı seviyorsun, doğayı görüyorsun. Araçla giderken kuş seslerini duyamazsın. O doğanın kokusunu hissedemezsin. Bisiklete bindiğin zaman özgürsün. Kuş seslerini duyarsın. Doğanın kokusunu içine çekersin. Doğadaki sesleri duyarsın. Hiçbir şekilde özgür olmadığın kadar o doğada özgür olabilirsin.
Peki bu alışkanlığı kazanmak için tavsiyeleriniz nelerdir?
Bu alışkanlığı kazanmak için tabii öncelikle bir bisiklet edinmek gerekiyor. İkincisi trafik kurallarını çok iyi bilmek gerekiyor. Emniyet kurallarını çok iyi bilmek gerekiyor. Güvenli ve emniyetli bir şekilde bisiklet kullanmak gerekiyor.
Okulumuzda yapılan bisiklet etkinliğimiz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel bir etkinlik. Geçen yıl da gelmiştik. Geçen yıl maalesef ben bisiklet kullanamamıştım. Ayağım kırık olduğu için. Ama bu sene sizinle beraber bisiklet süreceğim. Çok güzel bir etkinlik. Bu kadar öğrencinin, bu kadar çok çocuğun aynı anda bisiklete binmesi olağanüstü güzel bir olay.
Sorularımızı verdiğiniz cevaplardan dolayı teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Güzel bir etkinliğin daha sonuna geldik. Bisikletlerle başladığımız bu etkinliğe bisikletlerle son veriyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler.